Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Disney Plus'ta şüpheli etkinlik hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Aktarımımızı detaylı olarak sizlere gerçekleştirelim. Disney Plus'ta yaşanan sorunlardan birisi olan şüpheli etkinlik sorunu genellikle hesabın başkalarıyla paylaşması sonucu ortaya çıkmaktadır. Bu durumda Disney Plus yetkilileri hesap sahibine hesabınız başkası tarafından ele geçirebilir şeklinde bazı uyarılar veya bilgilendirmeler yapabilir. Bu postaları sık alan kişilerin konu hakkında harekete geçmesi ve dikkatli olması gerekiyor. Bu e-postanın sürekli size gelmesi Disney Plus hesabınızın kapatılması anlamına gelecek. Disney Plus hesabınızı başkalarıyla paylaşmayın. Mümkünse de şifresini güncelleyin ve şüpheli etkinlik hatasından bunları yaparak kurtulabilir. Disney Plus'a da konu ile alakalı olarak mail gönderebilir, yardım talebinde e, bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.